Ki ben de sizin gibi bir insanım. Ne var ki bana vahyediliyor. Yani şunlar vahiy. O vahiyleri de ben size iletiyorum. İşte benim bildiğimi siz de öğreniyorsunuz. Ben ona uyuyorum. Siz de uyarsanız işte bitti. Hepsi bu kadar. Yoksa ben Allah'ın elçisiyim diye razak alem miyim? Rızık mı dağıtıyorum? Rızık dağıtıcı bir adam olsa elinden gelse kendi karnını doyurur. Haftada iki gün doyasıya yemek yiyebildiği yok. O kadar aç, açlık çekiyor. Bir o mu yani toplumun başı öyle olunca artık gerisini sen düşün. Gaybı bilmiyor. İşte kırk tane arkadaşını teslim etmiş. Alçaklar ilk konaklama yerinde otuz sekiz otuz dokuzunu öldürmüşler. Yani eğer peygamber dört dört bir konak ötede olup biteceği biliyordu da arkadaşlarını gönderdi diyen varsa o zaman eliyle yetiştirdiği insanları ölüme gönderdi bu adam. Var mı bir noksanlığı demek lazım. Peygamber noksan adamdan peygamber olur mu? O zaman bilmiyordu. Zaten ne diyor Allah? Allah gaybına kimseyi ortak etmez buyuruyor. Mesela bir başka ayette diyor ki sana sorarlar, haramdan helalden sana sorarlar. De ki kitapta haram edilenlerin dışında haram bilmiyorum. Buyur. Açık açık Allah Resulünün ağzından böyle söyletiyor. Ama ona rağmen karşımıza hadis diye, yani peygamber söyledi denilen bir yalan çıkarılıyor. Uzun uzun mealen söyleyeyim. Öyle bir zaman gelecek ki işi tıkırında, keyfi yerinde bazı insanlar minderlerine oturup yastıklarına gerine gerine işte dayanacaklar ve diyecekler ki sünnette, hadiste ne oluyormuş? Bana bize Allah'ın kitabı yeter. Siz böyle diyenlere bakmayın. Bilin ki Allah'ın haram koyduğu gibi ben de haram koyarım. Bilin ki Allah'ın farz kıldığı gibi ben de farz kılarım. Ne ola Allah'la aşık artırmaya mı girmiş bu peygamber? Hiç Allah'ın Resulü, o Kur'an'ı ahlak edinen insan şu lafları söyleyebilir mi? Allah'tan korkmaz herifler. Yalanınızı onun ağzıyla söyletiyorsunuz. Kendileri söylese kimse metelik vermeyecek ama Kâle Resulullah diye başladı mı hemen millet selama duruyor. Ne kadar yalanı var uydurtma onun ağzından söyle.